YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün sizlere arkadaşlarınızla girdiğinizde kesinlikle kazanacağınız iki tane iddia göstereceğiz arkadaşlar.
Hatta senin deyiminle kaybetmeden kazanacağınız, literatüre Cem Korkmaz olarak geçen kaybetmeden kazanacağınız.
Estağfurullah, kaybetmeden kazanacağınız iki iddia göstereceğiz arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Birincisi Melih'ciğim. Bir bütün gazete var burada.
Tamam.
Eklerini falan da içinde. Hatta ben sana eklerini çıkaracağım. Eksiz vereceğim bu gazeteyi.
Tamam.
Bu gazeteyi tek elinle buruşturabilir misin bana yani? Ama bunu ben iki elimle yaptım. Sen bunu tek elinle yapabilir misin?
Abi kağıt günün sonunda yani ne kadar zor olabilir ki?
Merak ediyorum. Yani bir A4 kağıdı böyle alıp böyle buruştura buruştura buruşturabilirsin.
Ha, destek alabilir miyim?
Destek almak da yasak ama bence sen destek alsan da yapamayacaksın şu durumda onu.
Önce
Hadi. Hadi.
çok zor oğlum, manyak mısın?
Hadi bir ucunu daha tutabilirsen olacak o iş. Son o parçayı da yaparsan bitti bak. Bu iş bitti.
Yarısı orada oğlum, nereye bitti? Yok olmuyor abi.
Bence ya biz bunu daha sonra Okaner'e denetelim abi.
Bir yolu var mı yoksa yapılmıyor mu zaten?
Okaner'in elleri oldukça büyük. Okaner yapabiliyor mu?
Okaner.
Arkadaşlar tek elle bunu yapmak imkansız. Okaner'e de deneteceğiz. Sonucu size söyleyeceğiz.
Hatta bir denesin ya Okaner'de.
Hatta denesin. Gel Okaner abi.
Gel Okaner abi.
Gelsene abi.
Al bakalım.
Bunu kaldığı yerden mi? Dur bir düzelteyim.
Yok <laughs> kaldı yerden bir baştan başla.
<laughs> Yapsam ne komik olur. Tamam hadi bak bu taraftan başlıyorum.
Yani adam bayağı bir seferde yarısını senin yaptığın kadarını yaptı.
Tamam daha olmuyor ki daha.
İşte şu üst tarafı da bir alıp ikiye olacak.
Yok abi.
Yok bak alttan kayıyor tekrardan.
Evet, bir şekilde kaçıyor arkadaşlar.
Bunu sen de yapamıyorsan demek ki bu yapılmıyordur.
Yani halkın çoğu yapamaz büyük ihtimal.
Hulk yapar mı peki? Hulk yani Yeşil Dev Hulk.
O uğraşırsa yapar.
Yapar.
Yapar, bence de yapar.
Incredible Hulk otobüsü.
Olmuyor.
Yok arkadaşlar.
500 ST abi, o Incredible Hulk otobüsü <laughs> 500 ST.
Olmuyor arkadaşlar.
Şu an espri başka. <laughs>
Olmuyor yani. Olmuyor yani.
Evet, tamamen bir top haline getirmek, tamamen buruşturmak mümkün değil arkadaşlar. Bir gazete, bir bütün gazeteyi bu kadar sinirlenmene gerek yoktu.
Yok. Teşekkür ederim. O kadarı yerine alalım.
Şimdi sıra Melih'te, bakalım Melih nasıl bir iddia hazırlamış bana.
Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane kibrit kutusu var. İçinde kibritler var. Buradan ben 3 tane kibrit çıkartıyorum. Tamam mı? Şöyle 3 tane kibrit. Hatta bu biraz şekli bozuk olduğu için bunu beğenmedim. 3 tane
Kibrit seçiyor adam ya.
kibritçi kız. Evet. Şimdi senden ricam 2 tane kibriti bu şekilde tutarak bir tut bakalım şöyle 2 tane kibriti.
Nasıl? Böyle iki yandan tek parmakla mı?
Benim yaptığım gibi abi. Benim yaptığım gibi aynen.
Şöyle tek parmakla.
Hatta bir göster arkadaşlara da.
Şöyle arkadaşlar bakın.
Evet.
Böyle iki tane.
Şimdi bir kaldır onları.
Tutamıyorum ki.
Ha, tut bir. Şimdi bir kibrit de buraya koyacağım ben. Üstlerine. Görürsen tabii.
Ben diyorum ki sen sağlaksın zaten değil mi?
Evet, sol, bu sol ama.
Tamam. Tamam, bu sol. Ben diyorum ki sen sol elinle şuradaki kibriti, hatta biraz döndürsen görürsün arkadaşlardan düzeni. Tamam. Ben diyorum ki sen buradaki en üstteki kibrite karateci gibi böyle vuracaksın ve kibriti kırmaya çalışacaksın. İkiye.
Ha, böyle üstteki ne?
Evet, üsttekini.
Kırılır canım, ne var ki bunda?
Kırılmaz. Ben diyorum kırılmaz.
Tamam, deneyelim o zaman. Bakalım arkadaşlar. Lan! Aa! Oh!
<laughs> Masa yanıyor.
Masa da yandı. Ya böyle şaka mı olur ya? Seni iki elimle kıvırdığım gazeteyle <laughs> döverim bak. Böyle şaka mı olur ya?
Çok acıdı. Buz getireyim mi?
Ya buzu ne yapayım arkadaşım? Yaktın elimi benim. Yaktı beni ya.
Ama güzel şakaydı. Güzel şakaydı.
Neyse, çok güzel şakaydı. Canım, yanan ben olduktan sonra şakaların hepsi güzel zaten.
<laughs> Evet arkadaşlar, bunu arkadaşlarınız yapabilirsiniz ama biraz kızarlar tabii ki haklı olarak. Elleri yandıkları için ama bence çok <laughs> klas bir şaka bu da.
Yani küçük bir yanık oluyor arkadaşlar. Çok da problem değil o yüzden. Ama ben yine de az sonra Melih'i gazeteyle ofiste kovalayacağım yani.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar, Melih'in kafasındaki linki tıklarsanız dünyanın en küçük 10 ülkesi videomuza ulaşabilirsiniz. Orada da küçük ülkeleri irdeledik sizle beraber. Çok eğleneceksiniz.
Çok irdeledik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İrdelemek derken?